Kolay Arapça dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere Arapça Önlisans soru çözme tekniklerine devam edeceğiz. Birinci sorumuz Arapça Türkçe bir tercüme sorusu. Metnimizi okuyoruz. Şöyle kendiniz okumaya çalışın. Zehebet talibu ilel medreseti. Cümlesinin anlamca en yakını aşağıdakilerden hangisidir? Bakınız sadece zehebe. Şu kelimeye bakarak çözeceğiz. Cümleyi anlamasak bile. Bu nedir? Mazi mi muzari mi? Üç harflidir. Mazi bir fiildir. Başı sonu fethalı, ortası değişebilir. Bunun ortası da fethalı gelmiş. O zaman bu geçmiş zamanlı bir cümle olacak. Gider, gidiyor, gitti, gitti, gidiyorlar. O zaman gider elendi, gidiyor elendi, gidiyorlar elendi. Şimdi zehebe fiilinden 3 tanesini eledik. Gelelim burada fiilse bu faildir. Et-talibu. Bakınız okula okula gitti gitti aynı. O zaman talip nedir? Öğrenci midir, öğretmen midir? Talip, talebe Türkçe'de öğrenci olarak kullanıldığı için bakınız ikinci kelimeye bakarak cümleyi çözdük. Burayı anlamasak bile. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğer sorumuza geçiyoruz. Okumaya çalışın. La tedhulul beyte leylen. La tedhulu el beyte leylen. Cümlesinin Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Bakınız. Burada bakın mazi, muzari nasıl bir şey var? Mazi olmadığı kesin. Yani birçok harflerden oluşmuş. Mazi üç harfli olur. Dolayısıyla burada mazi olan geçmiş zamanlar girdi, elendi. Girdiler, elendi. Girdiler, elendi. Bakınız. Üç tanesi gitti. Tedhulu, yedhulu. Bakınız bu mazi değil. Ne olduğunu bilemesek bile bunlar gittiler. Geriye ne kaldı? Gece eve girmeyin. Gece eve giriyorlar. Giriyorlar. Şöyle düşünün. Giriyorlar demesi için herhangi bir şey olmaması lazım başında. Yani bu cümleyi anlamasak bile. Yani la gibi bir şey olmaması lazım. O zaman la olduğuna göre, başında olumsuz bir şey olduğuna göre bu nedir?
Geceleyin eve girmeyin şeklinde B seçeneğimiz bir nehy hazırdır. Parmak çekimini hatırlayın. Yedhulu fiilinin çekimini hatırlayın. Buraya geldiğimiz zaman tedhulu, tedhulen, tedhulune. Bunu nehi yapacağımız zaman la tedhul, la tedhula, la tedhulu. Sizler girmeyin. Sizler geceleyin eve girmeyin anlamında cümlemizi tercüme ediyoruz. Diğer sorumuza geçiyoruz. Sıfat mevsuf sorusu. Bakınız. Aşağıdakilerden hangisi sıfat tamlamasıdır? Sizlere bir dersimiz vardı bizim, hatırlarsanız geçmiş derslerimizde. Arapçada iki isim yan yana gelirse diye. Onu hatırlarsanız bu soruyu çok rahat çözersiniz. Arapçada iki isim yan yana gelirse demiştik. Her ikisi de marife olursa sıfattır. Her ikisi de nekra olursa yine sıfattır. Birincisi marife, ikincisi nekra ise o zaman cümledir demiştik. Burada bakın el kalemu, birincisi marife, ikincisi nekra, cümle. Dördüncüsü ise birincisi nekra, ikincisi marife ise isim tamlamasıdır. Şimdi buradan bakalım, bulmaya çalışalım. Sıfat istiyor bizden. O zaman her ikisi de marife veya her ikisi de nekra olacak. El kalemu C el yok. O zaman bu değil. Beytün cemilun. Olabilir. Her ikisi de nekra. Beytün cemilun olabilir. Tabibül müsteşfa. Birincisi nekra gelmiş. Başında el yok. O zaman bu olamaz. Bu tamlama olur. Bu da gitti. Hastanenin doktoru şeklinde söylüyoruz. Buraya geldiğimiz zaman bakın. Talibün müştehidetün. Her ikisi de nekra olmuş. Olabilir mi? Bakın burada bir şaşırtma var. Talibun, talip erkek olduğuna göre talibun ne olması lazım? Müştehidün olması lazım. Müştehidetün derse burada cinsiyet yönünden uymadığı için bu da olmaz. Kalemut talibi. Zaten birincisi nekra, ikincisi marife. Bu isim tamlaması olur. Öğrencinin kalemi. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Şöyle isterseniz buraya hatırlamak için tekrar yazalım. Arapçada iki isim yan yana gelirse demiştik. İki isim yan yana gelirse ikisi de marife, ikisi de nekra olursa buna ne diyorduk? Sıfat tamlaması.
Birincisi nekra, ikincisi marife ise buna ne diyorduk? Şurada olduğu gibi isim tamlaması. Yani muzaf muzafın ileyh. Dördüncü de birincisi marife, ikincisi nekra. Bu da isim cümlesidir. Örneği de burada şöyle gösterebiliriz. Şurada birincisi marife, ikincisi nekra. Burada ise bakın şöyle. Birincisi nekra, ikincisi marife gelmiş. Burada her ikisi de nekra gelmiş bakın. Her ikisi de beytun, cemilun. İkisi de nekra geldiği için burada sıfat tamlamasını rahatlıkla bulabiliyoruz. Boşluk doldurma ile ilgili bir sorumuz var. Fissûgi seyyaratun nokta nokta. Bakınız burada da aslında sıfat mevsuf uyumu istiyor. Yani ne demek fissûgi? Arapçada bir cümle fi ile başlıyorsa vardır demektir. Fissûgi vardır. Yani çarşıda vardır. Ne vardır? Ne vardır? Seyyaratun. Seyyaratun ne anlama geldiğini biliyoruz. Araba demektir. Şimdi arabanın sıfatını arıyoruz. Seyyaratun ne olacak? Cemiletün olabilir. El cemileti olabilir mi? Olamaz. Niye? Çünkü bu, bakınız, bu nekra olduğu için bu marife uymadı. Cemilun olur mu? Olmaz. Neden? Bakınız bu müennes, bu müzekker yine uymadı. Cemilatun olur mu? Burada çoğul gelmiş ama bir arabadan bahsediyor. Bu da olmadı. Cemiletün, bakın şekil olarak uydu. Cemileten, cemiletün, bu ikisinden birisi. Nasıl bileceğiz? Sıfatla mevsuf birbirine hareke yönden de uymak zorunda olduğu için cemiletün, seyyaratün şeklinde uymak zorunda olduğu için doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz nokta nokta saffi müçtehidetün. Boşluğa gelecek uygun kelime. Burada da az önceki Arapçada iki isim yan yana gelirse formülündeki birincisi nekra, ikincisi marife olan isim tamlaması gelecek. Peki burada ne olacak? Talibetün, talibetün es-saffi müçtehidetün olabilir mi? Talibus saffi. Şimdi bakın burada bu tamlama ya. Şurası haber. O zaman şuradaki müpteda bu habere uyacak. Ne yönden uyacak? Sayı ve cinsiyet yönden uyacak. Şimdi Bu uymuş gibi görünüyor ama burada bir kural daha var. Çok önemli, unutmayın. Muzaf muzafın ileyh olduğunda muzaftaki tenvin düşer. Talibetün olamaz. Talibu olamaz çünkü bu müçtehidetün. Bakınız. Talibu saffi sınıfın erkek öğrencisi çalışkandır olmaz. Müenneslikten kaybetti. Bu nekra olduğu için kaybetti. Tullabı olabilir mi? Tullabu saffi sınıfın öğrencileri. O zaman bu ne olması lazım? Müçtehidûne olması lazım. Bu da gitti. Burada bakın talibatün. Zaten tün olduğu için nekra olunca bu otomatikmen gitti. Hiç bakmaya gerek yok. Şu nekra bakınız iki tanesini birden eledi. Bu tenvin. Nekra ve tenvin olması iki tanesini eledi. Geldik buraya. Talibetus saffi sınıfın kız öğrencisi müçtehidetün çalışkandır. Bütün şartlar uydu. Burada dikkat edin. Burada müpteda talibetüdür. Saf değil. Talibetü saffi sınıfın öğrencisi çalışkandır. Çalışkan olan burada sınıf değil. Çalışkan olan öğrencidir. Dolayısıyla buna uymak zorundadır. Son sorumuz. Et-tullâbı nokta nokta el kürete fit tarik. Öğrenciler yolda top oynamasınlar anlamını vermesi için boşluğa hangisi gelmelidir? Hemen parmak çekimimizi hatırlıyoruz. Parmak çekiminde burası oynamasınlar hangisine giriyor? Nehi. Peki nehi gayip mi, nehi hazır mı? Karşımızdaki birine mi söylüyoruz? Yoksa burada olmayan mı? Burada olmayan birilerine söylüyoruz. Dolayısıyla et-tullâbu, entüm siz demiyor. Onlar yani et-tullâb yerine biz ne dememiz lazım? Hüm. Hüme göre yapacağız. Hüm, onlar oynamasınlar. Şimdi bakalım. Çekiyoruz. Yedhulu, yedhulani, yedhulune. Yedhulu, yedhulan, yedhulune. La gelince la yedhul, la yedhula, la yedhulu olacak. La yedhulu'yu arıyoruz. La yedhulune nun düşmemiş olmaz. La tedhulu olmaz çünkü biz gaibe nehi yapıyoruz burada. Karşımızdakine değil. Bu da gitti. Çünkü bu tedhulun karşılığı burasıdır. O da gitti. La yedhulu olabilir mi? La yedhul, la yedhula, la yedhulu. Evet. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Lem yedhulu, lem olmaz zaten bu yardım. Burada oynamasınlar diyor. Bu oynamadılar demek. Bu direktmen gidiyor. Şu lem bunu götürüyor zaten. La yedhul girmesin o. Bir kişiden bahsediyor. La yedhul. Bakınız yedhul. La yedhul. Ama burada la yedhulu onlar oynamasınlar. Et talibu deseydi buydu tamam. Et talibu de. Ama et tullabu derse o zaman ne olması lazım? La yedhulu olması gerekiyor. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.